Dünya rekorunu kırıyorsunuz. Herkes böyle yes be sonunda ölümüne diye deliriyor ve bu adam geliyor ve rekorunuzu pat pat tokatlayıp kırıyor abi. Acayip üzücü bir şey. Deli üzücü bir şey. Arkada bu arada adam böyle müzik zevki de A C D C falan tarzı böyle e, güzel müzikler dinleyerek chill chill takılırken rekor kırmış. Hani böyle yayında ekstra telif muhabbetlerine de girmeden. Ha tabii bunları çok rahat bir şekilde editleyebilirsiniz chat. Yani editlemek o kadar zor değil. Zamanında insanlar ne bileyim çizgi filmleri yaparken bir sürü kağıt koyup koyup onları böyle pı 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 çevirerekten animasyon yapmışlardı. Değil mi? Ya o zamandan bile bazı şeyler yapılabiliyorken yani otuzlardan kırklardan bahsediyorum. Editleme teknikleri de çok uzun zamana dayan, dayanıyor yine böyle otuz kırk yıl öncesine kadar yine bir sürü kesme şeyi var. Zor ama şimdi günümüzde çok daha kolay. Adam orayı tak diye kesebilir yüklenme ekranını. Yani moderatörlerce onaylanması emin değilim. Çünkü e, moderatörlerce onaylama, onaylanması için net bir şekilde gözler önünde. Twitch mesela. Ben Twitch'te yaptığım yayını fakeleyebilir miyim arkadaşlar? Fakeleyemem. Çünkü orada edit yok, bir şey yok, hiçbir şey yok ve direkt olarak e, moderatörlere net kanıt geliyor. Yani ya, adam cidden yapmış da olabilir. Yaptıysa ve tuttuysa ve kimse inanmıyorsa üzücü abi. Yapabileceğimiz bir şey yok. Just of Emir hoş geldin. Sorunlu bir metaton. Selam adam üç ay olmuş, hoş olmuş. Buradan Yağız'a selam söyler misin? Seviyorsun demiş. Teşekkür ederim. Yağız selamlar. Zarknas hoş geldin. Vesprotte hoş geldin. Rules of Carnage tekrardan okuyalım. Hoş geldin. Burada yirmi dört tane altın alıyor abi. yirmi dört al- altın diyorum, demir alıyor. Çok fazla. Batı, batığa bakın. Batıktan çıkan eşyalara bakın. Ondan sonra bir de Treasure Map bayağı yakında çıkıyor. Oraya gidiyor, alıyor. Sonra buradan kendine yapıyor hemen hızlıca. Balta. Balta, kürek, kazma, kova, her şeyini ayarlıyor. Mesela bak yine kılıç yapan yok. Speedrunlarda kılıç yapanı nadir görürsünüz arkadaşlar. Hem malzeme sıkıntılıdır. O zaman yapabilirsiniz. Kapı aldı. Ay bu arada bu adam çok net biliyor gibi. C D biliyor gibi oynuyor. Yapacağı taktiği algıladım. Bizim yaptığımız taktiklerden biri değil. Abi bir dakika, bunu önceden gördü ama. Bu başka bir teknik chat. Böyle dar alanlar, veinler varsa siz gidip burada bu kırık o lavımsı taşlar var ya, magma küpler. Onları kıraraktan portal yapabiliyorsunuz. Benim çalıştığım bir teknik değil ama e, bu bayağı iş görüyor. Ekstra ufacık bloklara ihtiyacınız var. Burada adam birazcık hata yapıyor o konuda. Çünkü iki tane blok koyması lazım. Büyük ihtimal çamur koyacak. Aynen, önüne blok koyuyor. Buradan portalı yapıyor. Bu mükemmel bir teknik mesela.
Ama pratik lazım. Normal bizim yaptığımız teknik e, çok hızlı yaparsan daha hızlı yapılıyor ama bu yirmi saniyede falan, en hızlı şekilde yirmi saniyede yapılıyor. O yüzden hani lava pit bulamazsanız, okyanustaysanız, çok zora girdiyseniz bunu yapın gibi diyorlar. Ve yapan kişiler de genel olarak bunu kırdıktan sonra ne? Pat diye oradan kova, bir lav kovası alıyor. Neden aldıklarını şu ana kadar bilmiyorum. Bu run'da kullanacaklar mı onu da bilmiyorum. Hü, bir de direkt Bastion'ın yanında çıkıyor abi. Ya, acayip bir şans aslında. İyi, yani Bastion bulma F üç şu ana kadar kullanmadı bu arada. Baya baya F üç kullanmadı. yirmi R T yirmi üç hoş geldin abi. Teşekkür ederim Prime'ı bana kullandığın için. Ya C D biliyor gibimsi. Evet. Ama aslında C D bilmeseniz de çok fazla bir speedrunner bu şekilde tekrar tekrar bunları yapsa olabilir. Mesela bu Bastion'lar abi çok ufak değişiklikler var. Genel yapıları aynı, tarzları aynı. Neyin nereden gireceğinizi biliyorsunuz. Her şeyini biliyorsunuz. Mesela bu adam için şaşırtıcı bir şans değil o odayı bulması. Çünkü adamlar mesela üç dört tane farklı Bastion Remnant var. O Bastion Remnant'ları ezberliyorlar. Bu Bastion Remnant'tan buradan bu çıkabilir, buradan bu çıkabilir ve bu şekilde yardırıyor. Ama sıkıntı dediğim gibi bu adam fakelemiş olabilir, edit yapmış olabilir. Çünkü Twitch'te veya başka bir canlı yayın platformunda değil, YouTube'a atmış abi. Ee, YouTube'da moderatörler için sıkıntılı. Mesela ben üç dakikada set seed'de yapmıştım. Ben rekor kıramadım abi. üç dakika on iki saniyede yapmıştım ben. Bu bayağı iyi bir şey gibi gözüküyor ama o, o seed'in rekorunu kıran adam iki dakikada falan kırmıştı. Ya set seed olsa bile nerede yavaş kalmış bilmiyorum. Belki end kısmında yavaş kalmıştır. Çünkü yani Illumina'dan bir dakika daha kısa. on üç yirmi, on üç kırk mı yaptı? on üç elli üç yapmıştı değil mi? Aynen, Illumina on üç elli üç yaptı. iki dakika falan neredeyse daha kısa. Bu da işte Ninja Brain'in taktiklerinden. Illumina da buna benzer bir teknik yapıyordu. Aynısını yaptı galiba değil mi? Aynısını yaptı. Aynı rotadan gidiyorlar. Başka speedrunner e, taktiği abi. Ninja Brain diye bir speedrunner var. E, adamın tekniği bu. Burayı kırıyor. Üstten yol açıyor. E, yandaki işte Bastion Remnant'larda olası bloklar çıkıyor. Oradan alıyor ki her bloğun herkese aynı gitmiyor. Mesela burada kazdığı yerde blok da olmayabilir. Ama run'da şu ana kadar ben mi göremedim, siz gördünüz mü? Adamın nereye kazsa hepsi tutuyor. Bu cidden set seed olabilir. Adam neyi nereden alacağını çok net biliyor.
Mesela Illumina şey yaptı. Illumina dünya rekorunu kırarken solu kazıyor, sağa kazıyor. Bazısında bir tane çıkıyor, bazısında çıkmıyor. Ee, adam eliyle koymuş gibi hop buradan aldım, hop şuradan aldım. on dokuz tane obsidian, yirmi tane obsidian abi. Üzerine bunda e, şey de olabilir. <laughs> Dream Data Pack de olabilir bu adamda. Çünkü Obsidian de normale göre çok fazla düşen bir şey değil. Adam yirmi tane Obsidian aldı. Ama gerçi adam kaç tane orada? Toplamda kaç altın aldı? Yine tam fazla aldı da o kadar almadı bence. Belki adam çok şanslı olabilir bu arada. O işin şakası Dream Data Pack. Ama Obsidian çok zor çıkıyor o konuda. Ya Illumina da aynı oranda attığı halde mesela dokuzda tıkını, tıkanıp kalıyor. onuncu baya baya bekliyor. Sandıktan mı çıktı? Tamam o zaman sıkıntı yok. Ben o kadar şey yapmıyorum. Chat'e de bakıyorum bir yandan. Illumina'nın Seed'e benziyor. Abi Illumina'nın Seed'e benzemiyor. Ya Bastion... Aa, bu arada Seed'e benziyor bir tık. I beat it again. Bu acaba... Bir dakika, bu Illumina'nın Seed'inde mi yapıyor? Hayır, bu Illumina'nın Seed'inde yaptığını iddia etmiyor bu arada. Aynısı değil, aynısı değil chat. Aynısı değil. Ulan aynısı değil. Baya benziyor sadece. Fortress'la Bastion çok yakında. Bu zaten Quadrant'tan. Bir an unuttum. Başladıkları yer bile aynı değil abi. Aynı olmazdı. Ve ben neden başlangıcı unutmuş gibi yapıyorum ki? İhtimali yok. Aynı şey değil. Yok abi bu arada cidden daha bugünkü videomda açıklıyorum. Quadrants'lar abi. Bir koordinat sisteminde belli bir yerde Fortress çıkıyorsa aynı quadrant içerisinde, yani artı artıda ya da eksi artıda, yani aynı koordinat düzleminde olmaları lazım. Fortress ve Bastion çıkıyor. Yani ikisinin yan yana çıkması normal. Zaten dünya rekorunu kırabilmek için böyle şanslar lazım chat. Hani Bastion'ı orada yakında bulacak, Fortress'ı da yakında bulamayacak, gidecek falan değil. Blind travel atıcı bir durum da yok yani. Dünya rekoru ise buradan kırıyor. Çünkü dünya rekorları çok düştü. Hatta dalga falan geçiyorlardı bunda. Artık Sünger Bob'un bir bölümü falan diye sürecek diye. Sesi açamam. Seste telifli müzikler var. Adam bildiğin ya Minecraft'ın sesi duyulmadan müzik açmış. Böyle gümbür gümbür oynuyor. Bak abi açayım. Müzik çalıyor. Sweet home Alabama çalıyor galiba böyle. Orada da <laughs> yardır ya. Ya zaten baya telifli müzik var. Aşağı baksanıza. Smoke on the Water dinlemiş. Get Down on It. Bir sürü böyle klasik tatlı müzikler falan dinlemiş yani. Fark ettiyseniz ki fark edememişsinizdir, sodyum kullanıyor bu da. bir on altı birde oynuyor. Bastion'da tamamen öbür canlılarla karşılaşmamak için. Çünkü Piglin Brute'lar çıkarsa sıkıntı. Birçok kişi bir on altı birde yapıyor runlarını. bir on yedi geldikten sonra Bastion Remnant'lar çok sıkıcı olacak. Cidden çok sıkıcı olacak. Bastion Remnant'lar rahatsız edici olacak. Speedrun yapılamayabilir artık o denli. Mesela kalkanlar da sıkıntılı. Kalkanlarını indiriyor ya baltayla beraber Piglin Brute'ler. Mesela Illumine kalkansız speedrun yapan biri. Ya hep o, öyle alıştı. Çünkü yemeğini sol koluna alıyor. Oradan yiyor, gidiyor. Piglin Brute olduktan sonra Illumina'nın tarzı çok değişmek zorunda kalacak. Adapte olması gerek Illumina'nın. Mesela burada adam tam olarak ne yapıyor onu bilmiyorum. Eski koordinatlarına mı geri dönüyor? Hayır. Ha. Stronghold'un çok yakınında çıkarsa bu arada net set seed, başka bir şey demiyorum. Bu kadar şans olmaz. Çünkü bir de üzerine koştu. Burada Nether üzerinden ekstra yol gitmesinin şeyini ben şöyle açıklayabilirim. Nether'da bir blok sekiz blok elde ettiği için dünyada çok yürümek istemiyor. Ve o şekilde de koşuyor biraz. Belki Stronghold'un yakınına çıkarım. Burada açı taktiği uyguluyor Stronghold bulabilmek için. Açısını bozmuyor bu arada. Ki bozdu sonra. Açıyı aldı kafasında büyük ihtimal açı. Sonra tekrar atıyor. Emin olun bu teknikten çok fazla bir şey anlamıyorum. Yani hangi açıya göre üçgen çizdiklerini biliyorum ama tam olayı bilmiyorum. Ama yakın. Açı değişti. <laughs> Onu o kadarını anladım. Yakın bir yerde Stronghold. İki adım sonra girerse cidden bu kadar biraz ufak atla civcivler yesin ya. Bu kadar olmaz. Odun niye kasıyor? Bilmiyorum. Heyecandandır belki. <laughs> Hiç fikrim yok. Blok yoksa belki blok alabilmek için olabilir. Ee, burada ekstra yatak yapabilmek için koyunları budadı ve geriye gitti. Evet, Stronghold yakında abi. Bu arada başka bak dünya birin dünya rekorunu kıran başka bir adam vardı. O, o da onun da videolarını falan arada izliyorum. Ee, zaten dünya rekorunu kırdıktan sonra tanındım adamı. Adam şu an dünya altıncısı. Bir ay önce falan birinciydi. Bir ayda çok fazla değişiyor. Hatta iki ay önce birinciydi. Bayağı şey değişti. Ya, o adam da yorum atmış böyle o fazla iyisin, çok iyi yani şans da değil aslında falan filan gibi şeyler yazmışlar. Bayağı bilindik YouTuber'lar falan yazmış. Ama bence run set abi, set seed. Stronghold da yakında. Illumine çok şanssız bir şekilde şey yapacak. Yatak için aldı. Tamam. Ben çok fazla aldı sandım. Odun aldığı odunlara çok bakmadım. Yatak yapmak için okey. Çünkü bana biraz fazla almış gibi geldi chat. Sizle ilgilenirken cidden çok speedrun'a bakamıyorum. Oh, burada kapıların konumlarının tekniğini kullanıyor. Kapılar belli bir yöne dönükse oradan... <laughs> Bu arada çok gizlemeye çalışıyor. Hile gizlemeye çalışırsınız ya. Bak speedrunner'larda çok fazla heyecanlanan yok böyle ya.
Corvey, aynen Corvey. Bak müziği açtım bu arada ya, telif. Bak burada gidiyor adam ve portalı bulduktan sonra tepkiye bak. Genel olarak bütün böyle dünya rekoru kırmış adamların izleyin abi. Şey gidiyorlar böyle. Okey, bu bende. Çok heyecan yapmazlar. Yani çok fazla elini kolunu sallıyor. O heyecan falan böyle. Çünkü speedrun yapan adamlar belki bak on birinci dakikada, bu kaçıncı dakikada adamın? Evet, on birinci dakikada. Illumina kim bilir kaç kere on birinci dakikada buraya gelmiştir. Ya heyecan zaten yapıyor. Bütün hepsi yapıyor. Ama kontrollü olması lazım. Mouse şey yapıp böyle "Mom, get the camera" falan yapan görmedim. Belki de yapıyordur. Neyse. Ee, bu kısımda mesela Illumina da geliyor. Ama sıkıntı şu: Illumina ejderhayı beklerken ejderha gelmeyebilir. End kısmı sıkıntı bak. Burası tamamen normal şu an. Buraya kadar bu şekilde gelmesi normal. Illumina kim bilir daha yakın zamanlarda da gelmiştir. Önemli olan ejderha gelecek mi? Ejderha geldikten sonra yataklar yeterli olacak mı? Çok fazla etken var. Mesela burada cidden göründüğünden çok daha zor bu yatak taktiği. Bunun eğitim alanları var ama o eğitim alanları e, sürekli yapsanız bile tutturamayabiliyorsunuz. Mesela ben bayağıdır yapmıyordum. Çok hızlı paslanmışım abi. Bugün gittim yaptım, ejderhayı beş yatakta patlattım. Ki Illumina'da e, garanti olsun diye dört yatakla patlatabilirken beş yatak alıyordu. Sonra altı yatakla patlattım. Sonra gittim dokuz yatakla patlattım ama beşle de patlatabildim. Yani tutturması her zaman şey olmuyor. Burada da kafasının hitbox'ını açıyor. Illumina'nın yapmadığı bir şeydi. Bak tam kafa oraya geldiğinde yatağı patlatıyor. Ondan sonra da G G Ez ve rekoru kırıyor abi. Burada ilginç olan adamın run'ı, bak inceliyoruz. Baştan sona inceliyoruz. Adam batık buluyor. Batık bulup diyor ki ben buradan Stronghold'u alayım. Ha, Stronghold'u alayım diyorum. E, Treasure'ı alayım. Treasure iki, bak bu bulduğu wreck. Burası da gittiği Treasure. Treasure'ı buluyor. Treasure'ın içinde yirmi dört tane demir çıkıyor. Bütün malzemelerini buradan yapıyor. Birazcık odun topluyor. Burada birazcık gravel alıyor ve e, burada yarık bulup lavların arasından magma bloklarıyla beraber başka portal kurma tekniğini yapıyor. Al bunu yaptı. Ya burasında okyanusu burasına denk gelmesi sıkıntı. Kolay gelecek bir yer değil. E, hadi buraları tamamen şans. Buralarda okey. Yani burada oha hileci falan diyebileceğimiz hiçbir şey yok. Ama çıktığı yer direkt Bastion ve Loot Bastion'ı. Yani en speedrun yapacaksanız en kıyak olacağınız yer. Ondan sonra buradan gidiyor, lootlanıyor ve lootları, obsidian lootları Illumina'nın iki üç katı. Yani çok fazla obsidian alıyor.
Fazlasıyla Ender Pearl, Ender Pearl ne kadar alıyor bilmiyorum. Ender Pearl'ü görmedim bu arada. Çok sorgulamadım. Ender Pearl'leri... Evet, Ender Pearl'leri düzgün, normal sayıda çıkıyor. Sonra buradan gidip hemen Fortress'a yardırıyor. Illumina'nın da Fortress'a Bastion'ı yakındı. Burada Blaze rate'leri, drop rate'leri çok yüksek mi ona bakmak lazım. Buna dikkat etmedim. Bak mesela Blaze'i kestiği an Blaze Rod düşecek mi? Bir de düştü abi. Tamam, normal. yüzde elli şansım var bu konularda. Burada ekstra yün falan yapıyor. Yapmaya çalışıyor daha doğrusu yataklar için. Oyunu bitirmek için. Aynı anda da buraları, altları kırıyor ki Blaze'ler spawn olsun. Yine Blaze geldi. Kesiyor abi. Kestikten sonra düştü mü ondan? Düşmedi galiba. Tamam, şu an ikide bir gidiyor. O üçte iki gidiyor. Abi dörtte üç gidiyor. Olabilir. Gayet olabilir ama yani o kadar şansının üzerine bu kadar eklendikten sonra bir tık yalan gibi duruyor. Ya bu cidden olası bir durum ama her şey bu kadar olmaz. Hadi Bastion'ı yakında tutturdun. Fortress'ı yakında tutturdun. Hadi Shipwreck'i yakında tutturdun. Hatta yarığı yakında tutturdun. Hatta gidip de e, Treasure'ı yakında tutturdun. beş tane farklı etken var. Bu arada chat, neden ağlayayım ya? iki üç böyle e, gününü kötü geçirip annesi falan ıslak terlikle dövmüş adam geliyor, diyor ki ya ağlama adam. Ulan ne ağlıyor? Speedrun inceliyorum. Bu adamın dünya rekoru kırıp kırmaması bana ne yani? Ben Illumina'ya şey mi yapıyorum? Illumina'yı şakşaklıyorum abi. Diyorum ki bu adam çok güzel bir adam. İyi ki kazandı. Çok sevdiğim bir adamdı diyorum. Burada da istatistikleri değerlendiriyorum. Adam diyor bana ağlama. Kanka aynen ağlamıyorum ya. Sadece toz kaçtı. Şu çok saçma salak. Ben geçen dünya rekorunu övdüysem şimdi bu adamın fake bir speedrun yapabildiğini değerlendiriyorsam bir moderatörmüş gibi. Ben hatalı mıyım abi? Kabul edilmesinin ihtimali YouTube videosu olduğu için yok. Illumina hala birinci sırada arkadaşlar. Yeni dünya rekoru bu ama e, ağlama diyenler vurduruyordur <laughs> arkadaşlar diye böyle sallayıp şey yapalım. Hadi bakalım. Yani bir dakika, toplamda kaç tane bulmuş oluyor? Totalde on tane falan in- öldürüyor. altı tane. altı tane fena değil. Blaze Rods şeyleri çok sıkıntı değil. Sadece bak şurada bir şüpheli bir kısım var. Normalde herkes burada, yani bütün bak dünya, eski dünya ikincisi de, eski dünya üçüncüsü de, Illumina'da dünya birincisi de, bütün dünya rekorlarını kıran adamlar hızlı bir şekilde Fortress'ın içine portal yapıyor. Bu adam bu adam neden belli bir koordinata koşuyor? Ses yok. Adamın çünkü telifli şarkıları var. Bak bu adam direkt belli bir koordinata koşuyor chat. Ve Stronghold çok yakınında çıkıyor. Of. Çok ihtimali yok.
Ya ağlama diyenler zaten ne, ne speedrun biliyorlar ne şey yapıyor. Adam otuz dakikada Nether'a gitse oh yes bebeğim mu falan diye böyle delirecek adamlar yani. Onları şey yapmayın. Bu arada cidden bana ağlama yazanlar var ya, dünya üçüncüsünün chatine e, şey yazmışlardı. Dünya üçüncüsü bak, adam bir on altının rekorunu kırıyor. Eski dünya rekoru. Ve adamın chatine, benim chatimde değil. Adamın chatine biri diyor ki ya slow run rekoru kıramadın, çok yavaşsın yazıyor. Ya ulan adam rekor kırıyor, adam dünya birincisi oluyor. Dünya birincisinin chatine de gidip de şey yazmazsın. <laughs> Haha yavaşsın yazmazsın. Bu insanlar aynı şekilde. Run bayağı şüpheli. Ha bu arada gelin bu run onaylanırsa abi, Illumina ikinciliğe düşerse o zaman bana şey yapın, tamam mı? Ya sen de ağlama Adal, işte adam da bok aradın falan filan gibisinden. Buranın kabul edilme ihtimali çok düşük. Bir kanıt yok. Yani öbür şeyler de ejderhanın gelme süresi de kısa. Yani burada altı yedi kritik etken var. yedi tane kritik etken var ve adam hepsinde en kısa sürede aradan sıyrılıyor. Sıkıntı bu. Şimdi size başka bir şey göstereceğim abi. O zaman algılayabilirsiniz. Bu adamın hiçbir şekilde kanıtı yok abi. Bunu bir yayında mı yapmış, başka bir yerde mi yapmış? Illumina'yı göstereceğim size. Adam iki kanalında da Adam iki kanalında da bunu gösteriyor. Bakın abi. Bakın C D vermiş. Bu adam C D de vermiyor. Ee, rekoru kırdıktan sonra C D'yi vermek zorundasınız. C D vermek zorundasınız ki insanlar inceleyebilsin. Bak bir on altıda yaptığım C D'm bu, speedrun nokta com bu, Twitch highlight'ım da bu. Bak adam Twitch'te yayın yaptığı anı gösteriyor. Bak random olduğu belli, editsiz. Editsiz. Bunun gibi bir kanıtın olmadığı sürece hiçbir şekilde onaylanmazsın abi. Yani şimdi ağlama diyenler var ya. Abi ağlamakla alakası yok. Adam bana ne ya? Cidden Illumina'yı takdir ediyorsam, şakşaklıyorsam, seviniyorsam ve cidden duygulanıyorsam helal be sonunda Illumina. Ben Illumina dünya birincisi olmadan önce de demiştim. Bak bu adam on dördüncü sırada, Dream nasıl birinci oluyor dedim. Dedim ki Illumina on dördüncü sıradayken Dream'in birinci olmasının imkanı yok dedim. Ve Illumina birinci oldu. Bir, bir buçuk ay sonra. Ben bunu söyledim ve adam birinci oldu bak. Çünkü adam hak ediyor. Biliyorum bunu yani. Ve adamın bir sürü kanıtı var. C D vermiş işte birinci Twitch kanalında, iki Twitch kanalı var. İkinci Twitch kanalında da var. Her şeyi veriyor. Sonra e, chatten biri gidip diyor ki ağlama çünkü adam çok şanslı. Gidip sahte speedrun e, şeyine okey okey diyor. Ama bu adamın ne verdiğini gördünüz ki? Şu adama baksanıza.
Adam burada ne var? Forsen diye bir yayıncı var abi. Ona gitmiş. Demiş ki ne seed bırakmış, ne bir yayından kesittir demiş. Hiçbir şey dememiş. Dünya rekorunu kırdım demiş. Yani no, speedrun nokta com moderatörleri böyle mi diyor abi? Aa bu kırmış. O zaman bunu birinci yapalım. Tamamen set seed abi. Yani yedi noktada bu kadar olmaz. Mesela Illumina'nın rekoru kırdığı zaman, Illumina rekoru kırdığı zaman adam üç dakika Stronghold arıyor. üç dakika Stronghold aramak o kadar uzun bir süre ki adam buna rağmen dünya rekorunu kırıyor. Çünkü cidden bir şeyleri pratik, bazı şeyleri kısa yoldan yapıyor. Bu adam o kadar kurgu yapmasına rağmen on iki on iki, yani o kadar şans tutturmasına rağmen garip yani. Kısaca e, bak bu run onaylansın, gelin açayım abi, patır kütür şey edin, tamam mı yani? Ben başka bir şey demiyorum. Bu run onaylanmaz. Ne kanıt var ne başka bir şey. Evet tabii. <laughs> Cidden bu arada bak. <laughs> Onaylansın bu. Bu speedrun onaylansın abi. Patır kütür şeydin yani. Okeyim ben. Onaylanmayacağına yüzde bin eminim. Onaylanırsa mükemmel göt olurum ama onaylanma ihtimali cidden yok. Hani böyle ne bileyim moderatörlere kardeşim sen şimdi speedrun nokta com moderatörüsün, sana bir üç bin dolar versem hani güzel olmaz mı demediği sürece bence bu şey olmaz yani. Onaylan, onaylanacak bir run değil abi. Skeleton hoş geldin abi. İkinci ay misler gibi kullanmış, tatlı tatlı. Hoş geldin. Nail Nur hoş geldin. Ali Aydoğdu sıfır iki teşekkür ederim Prime bana kullandığın için. Emirhan Kaan abim ikinci ayımız, seni çok seviyorum Adal abim demiş. İkinci ayını yenimiş. Emirhan teşekkür ederim. Sercan Keçeci ikinci ay demiş. İkinci ayını yenimiş. Hoş geldin. Batuhan G G üçüncü ayını Tier bir abonelikle yenilemiş misler gibi. Hoş geldin. Ender Mysterio Prime'ı bizlere kullanmış. Jigglypuff beş hoş geldin. Barış otuz bir hoş geldin. Paris Song Me. E, Stronghold'lar merkeze eş uzaklıkta X sıfır Z sıfır olan farklı çaptaki halkaların üzerinde bulunuyor. Her halkada üç Stronghold var ve aralarındaki açı yüz yirmi derece. Dolayısıyla attığım pearl ciddi bir açı değişikliğine uğruyorsa yakın olduğunu anlıyorsun. Onu ben de biliyorum ama bu kadar detaylı bilmiyordum. Teşekkür ederim Paris Song Me. E, aralarındaki açı yüz yirmi dereceymiş. İyi. Sadece ben attığında açı hızlı değişiyorsa vardır dedim. Hiç bakmadım. O açı daire olayı güzelmiş. Ee, Aga ben on hoş geldin abi. Teşekkür ederim Prime için. Herenek hoş geldin. Yamaha yetmiş yedi üçüncü ayını yenimiş. Mister İbo hoş geldin. Ömer Namlı selam abi, kaçıncı ay oldu sayamadım. Seviyorsun demiş. beşinci ayını yenimiş. Hoş geldin. Tatlı. Onur elli iki yirmi üçüncü ayını yenimiş. Anladın sen demiş. Anladım. Titanix iki ay mı? Yeah boy demiş. Ve Prime'ı bizlere kullanmış Keperlak. Evet. Keperlak sen uzun yıllardır takip ediyor Keperlak ama ilk kez aboneliğini bugün Prime'le kullanmış. Teşekkür ederim Keperlak adam. Hadi bakalım. Güzel. Hair tutorial.